Arkadaşlar, dijital dönüşüm platformunda düzenlediğimiz online sınıf etkinliklerimizden birine daha hoş geldiniz. Bu etkinliğimizde de bildiğiniz gibi kurs projesi yapıyorduk ama çok kapsamlı bir şey değil. Basit bir projeydi. Ee, geçen dersimizde de adımlarımızı atmıştık. Bildiğiniz gibi biz ilk olarak controller'ları oluşturuyorduk, değil mi? Niye controller'ları oluşturuyorduk? Emre, cevap istiyorum bu konuda arkadaşlar. Neden? Controller'ın görevi neydi arkadaşlar M V C'de? Evet, yüklenecek Hakan Bey. Ee, controller ne işe yarardı arkadaşlar M V C'de? Neyi kontrol ederdi? Trafiği sağlıyordu. Harika. Yani bizim view'umuz var değil mi arkadaşlar? Bir de modelimiz var. Controller bunların ikisine de ev sahipliği ediyordu. Buradan veri tabanından verileri çekip, örneğin bu en ufak bir örnek. Bu verileri çekip buralarda e, gerekli işlemleri yapıp daha sonra view'a, yani kullanıcıya gösteriyordu. Güzel. E, biz o yüzden ilk önce controller'larımıza baktık. Şimdi controller'larımıza bakma nedenimize gelelim. Bildiğiniz gibi biz kurs controller'da action'larımızı yazarız. Bu action'larımızı oluşturup e, bunları kullanıcıya gösteririz. Buna değindik ve burada da buradaki action'ların isimleri. Nasıl geliyordu isimler? Kurs dediğim zaman kurs controller'a ait. Tıklıyorum. Neler var? Apply, index, kaydedildi ve list kısımları var arkadaşlar. Bu kısımlardaki, şöyle mikrofonlara da dikkat edelim. Bu kısımlardaki arkadaşlar action'larımız burada. Nereden anlıyor? Mesela şunu diyorsunuz. E hocam burada da index var, burada da. E nereye gideceğini nereden biliyor? Şuradan biliyor. O yüzden View'e gidiyor işte. View'a gidiyor. View'a gidiyor, önce bakıyor. E, ben kursu arıyorum diyor klasörlerde. İlk önce View'da aradı o. Kurs controller'ın kursu. Tamam. Tıklıyor, sonra burada indeksi arıyor. Buluyor arkadaşlar. Gidiyor. Bunlardan bahsettik. Ee, sonra görünümlerimize geldik. Görünümlerimizde neler yapmıştık? Şöyle kurslarda. Ee, apply diye bir tane view'ımız vardı arkadaşlar. Burada biz adınız, e-posta, telefon gibi üç tane e, bir bilgiyi alıp e, bir de confirm'de kursa katılacak mısın sorusunu sorup burada da bir boolean, yani mantıksal bir işlemle evet geliyorum, hayır gelmiyorum tarzında bir işlem ve submit butonumuz vardı burada arkadaşlar. Bunlara zaten yeri gelince yine bakacağız.
Yine diğeri bir indeks görünümümüz vardı. Burada herhangi bir şey yapmadık şu an için. Kaydedildi dedik. Ee, ne dedik burada? Eğer modelin confirm'i. Nerede bu confirm? Şurada diyoruz ya zaten. Şu confirm olayı. Ama burada modelin confirm'i. Zaten biz bu confirm'leri nelerle ilişkilendiriyoruz arkadaşlar? Geliyoruz, burada bizim bir de modellerimiz var, değil mi? Kurs model, repository ve student model. Bizim baktığımızda kurs modelimizde e, adı, açıklama ve yayını vardı ilk olarak. Şurada student modelin name, email'i, phone, confirm alanlarını, property'lerini geldik bu kısımda ilişkilendirmemizi yaptık. Ve burada bakıyor. Ee, şu nereye gittik az önce? Şuraya anlattım. Kaydedildi. Evet. Burada e, modeli aldım. Student model şurası. Modeli aldıktan sonra arkadaşlar e, iniyorum aşağıya. İlk olarak yaptığım şu. Merhaba model name. İşte modelin içerisindeki name neyse onu e, veriyor sana. Daha sonra eğer diyor modelin içerisindeki confirm true'ysa, zaten bizim confirm'imiz bool tipindeydi ya. E, işte orada true'ysa, yani true ne demek arkadaşlar? E, onaylandı demek bizce. E, eğer true'ysa arkadaşlar katıldığınız için teşekkür ediyor. E, daha sonrasında burada bir tabii katıldıktan sonra da bir listeleme işlemini göreceksiniz. Eğer e, confirm false'sa çok üzüldük <laughs> yazacak kısaca. Böyle gidiyorduk. Ve sonra dedik ki hocam tamam e, kaydettik. Şurayı yaptıydık ya arkadaşlar. E, apply'daki kaydetme işlemini yapmıştık biz. E, sonra dedik ki hadi bakalım kaydettik, çok güzel, hoş. E bir de bunları listeleyelim bakalım gerçekten de kaydetmiş miyiz? Şimdi listele kısmı kısmına geldim. Ee, evet arkadaşlar, şöyle şunu alıyorum. Ee, ara verme seansımıza bakıyorum. Arkadaşlar şu anda beş dakika burası gösteriyor kaydım ama e, bildiğiniz üzere beş dakikanın altına geldiğimizde e, yani kırk dakikayı tamamlarken bir toparlayacağız ve bir ara vereceğiz ilk seansımızda. İkinci seansımızda da on dakikadan sonra on dakika aradan sonra yeni link atarak devam edeceğiz. Buradan bazen sorularınız da gelebiliyor. Bakıyorum.
Evet. Kesinlikle orada kalıyor. Doğru. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Bir sorunun var mı ee, bununla alakalı? Şuralarda bizim şöyle kapattığımızda bir de startup'ımız var değil mi arkadaşlar? Startup'ta ne yaptık biz? Dedik ki Home Controller'ın indeksini getir bana. Yani biz projeyi her çalıştırdığımızda Home Controller'ın index action'ına gidiyor. Açıyorum Home Controller'ı. Nerede benim indeksim? Burada. Buraya gidiyor. Açıyorum indeks görünümümü, action'ımı. Ne yapıyormuş? Şunları ilk derslerde yaptık. Dijital platformuna hoş geldiniz. Dijital dönüşüm platformuna hoş geldiniz. Daha sonra da başvuru yap linki veriyormuş değil mi? Ee, burada ne dedik biz? Tag helper'ları kullanıyoruz. H T M L helper'larla karıştırmıyoruz. Ve e, burada A S P action'ı, A S P controller'ı veriyoruz ve yürüyoruz. Şimdi bunu neden yapıyoruz arkadaşlar? Biz e, A S P nokta net Core'da çalışıyoruz. E, nokta net Core arkadaşlar. Bizim bir yapımız var. Sonuç itibariyle. Bizim controller'ımız var ve action'ımız var. Biz bunları rahat yazma adına Microsoft düşünmüş bunu. Tag helper'ı kullanırsan sen tag helper'ları kullan. Ben bunları sana H T M L'e dönüştürürüm arka planda diyor. Çok da güzel yapıyor arkadaşlar. Bunun mantığını anlamayan arkadaşım var mı şu anda? Şu tag helper'ı. Biz bu şekilde yazsak da bakın şimdi şu etiketi herkes aklında tutsun. Ne yapıyor? A etiketi var. A href etiketi var. Href falan yok. A S P action apply, A S P controller kurs. Yani apply, action olarak apply, control olarak kurs diyor. Ve başvuru yap diyor. Ama href etiketi falan yok o işlem. Ee, bakalım çalıştıralım, oralarda neler görelim. Routing'de gördüğümüz üzere bize e, home controller'a giderek index action'ını vermesi gerekiyor projemiz ilk açtığımız anda. O açılırken ben de katılımcılarımıza bakalım. Güzel. Büşra Hanım da burada, Ahmet Bey de burada. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar linki devamlı paylaşın. Belki yakın çevrenizden gelenler olur.
Evet, indeksimize gidelim. O bekletirken bazen videoyu duraklatmak istiyorum da orada bari izle. Durdurmadım değil mi ben bunu? Evet arkadaşlar, devam ediyor dersimiz. Şöyle baktığımızda e, Home Controller'ın altındaki indekse gitti. Bakın başvuru yap e, linki geldi. Bakayım nasıl oluşmuş bu. Böyle bir şey olduğu zaman ne yapıyorum? Sayfa kaynağını görüntülüyorum. Bakın arkadaşlar, burada href'i koymuş. E, controller'ı kendi yapılandırmış. Action'ı yapmış. Hemen biçimini değiştirmiş. Arka planda e, kendi oluşturuyor bunu otomatik. Tıklıyorum linkime. Adınız diyor. Ee, Emre diyorum. Meralli. E-postası emre nokta at gmail nokta com. Telefonu. Evet. Evet geliyorum desin. Submit desin. Gördüğünüz gibi e, redirect action yaptık mı bakacağız ama ne yapıyor? E, tıkladığınızda buraya gidiyor. Nasıl gidiyor? İyi dikkat edin buraya. Bir de ne var? Şimdi listele action'ım da var burada. Neden bunu yapıyor? Buradaki mantığımızdan dolayı. Ee, bir açalım projemizi. Çünkü ne diyoruz biz? Ee, başvuru yap linkine tıkladığımda kurs controller'ın apply action'ına git. O anda ben index'teyim. Bakın buraya çok dikkat edin. Şu linke tıkladığımda apply görünümüne gidiyor. Apply görünüm nerede benim? Bakıyorum. Burası formun olduğu ekran aslında. Ee, ama formu göstermiyor bize. Şu apply C S H T M L dediğimizde şurada indeksimize bakıyoruz. Apply ve kurs diyor. Başvuru yapa tıkladığında ee, şöyle baktığımızda tekrar bir bakalım oraya.
Evet, dikkat ediyoruz. Şu an indeksteyim. Başvuru yap dediğimde şu anda apply e, ekranındayım. Ve işte hadi yine kendim yazayım ya da Mustafa yazalım. E-postası işte benim e-postam. Telefonda şu olsun. Submit dediğim anda yine apply'a gidiyor ama e, bütün form kalkıyor buradan arkadaşlar. Onu inceleyecek olursak burada bizim bir submit butonumuz var. Şurada. Ee, ve buradaki e, artık şeyi yolladığınızda siz bunun post metodu olduğu için e, tekrar oraya yönleniyor ama bir dediğiniz gibi şey yapmıyor. Ekrana getirmiyor apply'da. Ee, ve kaydedildi e, olayımız vardı. Burada ne diyordu? Merhaba model name diyordu. Listele diyordu. Demek ki e, bizim kaydedildiğimiz var. Şimdi buraya dikkat etmemiz lazım. Şimdi bakıyorum ben view döndüren controller'a. Gelin kurs controller'a burada. Kurs controller'da iniyorum. Hayda. Kaydedildiye dönüyor. Fark ettiniz mi olayı? Yani siz e, apply'deyken post e, metodundayken diyor ki e, student'u ekle. Tamam mı? Bu nesneyi ekle. Ama görünüm olarak view'e git ama parametre veriyor. Student'u götür, bu nesneyi götür ama kaydedildi action'ına git. Kaydedildi neresi? Burası. Ne yapmışız burada? Katıldığınız için teşekkürler demişiz ve listele e, metodu şeyini e, linkini oluşturmuşuz. Şimdi anlaşıldı sanırım. İndekse gittim. Linkime tıkladım. Çok iyi dik- dikkat edin buraya. İndekste açtı. Neden indekste açtı hocam? Tabii arkadaşlar, siz burada route'unuzu Home Controller Index yaptığınız için. Home Controller'ın indeksinde açıyor ve siz diyorsunuz ki ben oraya link vereceğim. Başvuru yapıp tıkladığında apply Action'ına git. Kurs controller apply action'ına git. Tamam, ben giderim diyor, geliyor. E diyorsunuz ki bir form göndereceğim. Post metodu olacak. Sen bunu dolduracaksın. Doldurduktan sonra submit ile göndereceksin. Tamam diyor da gönderirim. Submit'e bastığınızda gönderiyor bunu. Ama geldiğiniz zaman bu apply action'ına bakar mısınız şurada? Ne yapıyor? Ee, kurs controller tabii ki. Bakın şimdi. Siz burada apply action'ını yazarken diyorsunuz ki buraya controller'a H T T P post olacak metodum. Ama bak e, ben e, bunu döndürürken bir tane student ekleyeceğim. Bunu da neyle yapacağım? Tabii ki apply'daki formla. Ama bunu döndürürken apply'e falan dönmeyeceksin. Kaydedildiğe döneceksin diyorsun burada. Şimdi e, oturdu sanırım yapı. Ve burada controller'ın ne kadar önemli olduğunu bir kere daha görüyoruz. Controller ne isterse onu yapabiliyor yani. Yani şart değil ben her action result'ımda e, orada yazdığım şeye gitmesi şart değil. E, sen orada parantez içinde başka bir parametre vermişsen eğer e, oraya gidecektir. Orada işte controller'ın rolünün ne kadar önemli olduğunu kavrayın ve sizin karşınıza geçip bir yazılımcı ya da patron tek soracağı şey işe girerken controller'la ilgili bana algoritman var mı diyecek. Sen adamın önüne karışık algoritmaları koyarsan nokta net Core'da en kral sen olursun. iki kere iki dört arkadaşlar. Reşat oralarda gene bir şeyler yapmışsın. Geliyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar Home Control Index Action'da açılıyor. Başvuru yap linkine tıklıyorum. Apply sayfasına geliyor. Burada işte Zeki Sert olarak öğrencim. Student şu an. Student nesnesi dönecek şimdi. Z Sert diyorum. Ve telefon şurada. Submit diyeceğim. Arkadaşlar submit dediğimde dikkat edin nereye gidiyor. Kaydedildiğe gidiyor. Burada apply görüyorsunuz ama normalde kaydedildi sayfasındayız şu an. Ee, gördüğünüz gibi modelin adı. Daha sonra da listele action'ı. Listeleye tıklıyorum. Liste gidiyor ama herhangi bir şey getirmeyecek. Şimdi burada ben bir değişiklik yapmışım. Onu anlatarak başlayacağız arkadaşlar. Ee, bir bakalım, bir soru vardı. Soruda. Hocam anti foreign token key kendi kendine oluşuyor post yapınca. M V C beşte H T M L token key gibi bir şey yazıyorduk.
O konulara burada giremiyoruz arkadaşlar. O konulara zamanı geldiğinde değineceğim. E, J W T'yi anlatacağım zaten kısa zamanda. E, bugün on saat arkadaşlar e, bir yapı kurmaya çalışıyorum. Web A P I. Gerçek bir proje. E, bir veri tabanınız var. E, söyleyeceklerimden çok hoşnut olan arkadaşlar olabilir. <laughs> Arkadaşlar, yapı şu. nokta NET Core'da yazıyoruz. Web A P I yazıyoruz. Veri tabanını sil baştan kendimiz oluşturuyoruz. E, modellerimizi oluşturuyoruz. Modeller arasında ilişkilendirmelerimizi yapıyoruz. Repository'lerimizi oluşturuyoruz. Add, update, delete oluşturuyoruz. E, daha sonra A P I controller oluşturuyoruz. Burada işlemler yapıyoruz. Buraya kadar herkes sakin tabii. E, servisimi yazdım, tamam mı? Sonra bu projeyi kapatıyorum ve sizin çok heyecanlandıracak. Nereye geçiyorum? Tabii ki Angular'a geçiyorum. Angular'ın gerekli kütüphanelerini C L I ile yüklüyorum. Daha sonra e, JavaScript güzel bir kütüphanesi olan Angular'da bir arayüz yazıyorum. Ve o arayüzden nokta NET Core'daki web servisimi çağırarak o arayüze verinin getirilmesini yapıyorum. Bunları sizler için gece gündüz çalışıyorum. Sizin de bundan bilginiz olmasını isterim arkadaşlar.